Kalabalık grubu var. Glove elindeki bir Şahin'i şimdi çekip bırakmak istemedi. Kaplan kullanılacak. Heaven'a doğru gönderildi. Yine Killjoy'un yeteneklerini görebiliyoruz Heaven tarafında. Unity değil bu. Onu söyleyelim. Glove. Şimdi Kiwi yakalamış oldu Glove'u. Önemli bir başlangıç. Futbolistin jetinden ilk kill geldi. Bu seride sterben de Unity'yi yakaladı. SasuKe Heaven'a doğru ilerleyecek. Yakalanan oyunculardan sonra B-side oldukça açık Toronto. Ortada kill çıkarmaya çalışıyor. m1tez'in üzerine doğru gelecek bir qRaxs var. İyi bir vuruş, iyi bir hamle. Sıkıntısız, tertemiz hücum.
Çok temiz başladılar. Gerçekten ortada aldıkları skorlarla birlikte B tarafına çok rahat girdiler. Canları bile neredeyse gitmedi. Bu savaşlarda, bu yapılan savaşlarda. Şimdi Toronto ve XiSTOU en azından skor almaya çalışacaklar. Bu roundu kazanmaları çok çok zor. Futbolistin büyük hatalar yapması gerekiyor. XiSTOU şimdi merdivenden yaklaşıyor. Orada bir alarm botu var. Alarm botu aktifleştirildi. Alarm botu kıracak XiSTOU. Toronto'da ortadan yaklaşıyor. MOJJ hata yapmıyor. XiSTOU bir tane buldu. XiSTOU ikinciyi bulmaya çalışıyor ama MOJJ.
Kafeslerden bir tanesini muhakkak açacaktır birazdan çünkü kuş geliyor. İçeriye doğru Jet girmeye çalışacak, bir çekme var. m1tez'in yardımı yerinde. Kiwi'yi yakaladılar ve entry'yi bu şekilde almış oldu Oxygen.
Tabii o gelen değişikliklerden sonra Jet artık bu kafeslere, bu traplere yakalanıyor. O yüzden önden birinin kırması ya da hemen birinin refleks vermesi gerekiyor.
Kıramadılar. Ateş ettiler dayı sürekli ama kıramadılar.
Kıramadılar. Toronto burada yakalayabilir. Toronto bir HS yolladı ama ya kaçarken yakalanıyor MOJJ'a. Hemen canını yenileyecek qRaxs. MOJJ burada Vent'e doğru ilerledi. Glove da tehlikeli bir pozisyonda tutmaya çalışıyor.
Evet. Yalnız
Yalnız yakalayacak mı qRaxs'ı? Zamanlama yakalayabilirdi ama buradan çıkıyorlar.
Recalling my bot. Placing alarm bot.
Yalnız oraya kullanılan alarm bot tekrardan Vent'e doğru yaklaştılar.
40 saniye var dayı.
Karar vermek zorunda, A tarafına oynayacaklar gibi duruyor. 3 oyuncu sudan A tarafına geçti. MOJJ buradan Vent'ten yaklaşacak ama Glove yakalayacak MOJJ'u. Çok rahat skor Glove'dan.
30 seconds left.
Takım arkadaşlarının avantajı sağladı. Unity de bir skor buluyor. Burada iki oyuncu var. Serben'i de düşürdü. qRaxs'tan takas geldi. qRaxs'ın 40 canı var.
No charges left.
Buraya hızlıca girmeye çalışıyor ama çok rahat skor Glove'dan.
Ne bekliyor? Pike doğru gitmeye çalışacak XiSTOU. Burası kalabalık biraz. Tünelde iki oyuncu var XiSTOU.
Çok güzel skor.
Temiz bir headshot. Bir pick daha gelecek Sterben'den ama orada iki kişi var ve kill'i çıkartan XiSTOU.
XiSTOU!
Üçleme geldi XiSTOU'dan. Harika bir performans. Round'un daha henüz başındayız ama XiSTOU neredeyse bitirecek hamleyi yapmış oldu. Diğer oyuncular zaten A'dalar. Kiwi elinde operatör. Tetiği şu ana kadar sadece bir kere çekebildi bu operatörle ve 2v5'teyken çok fazla verim alamadı henüz.
Şans da vermiyorlar tabii.
Şu ana kadar Kiwi'nin operatörüne çıkmıyorlar. Olabildiğince güvenli noktalardan tutuyorlar bölgeleri. Onu da söylemek lazım. m1tez de burada olası geri dönüşleri suda bekliyor. Suya girişte bekliyor.
30 seconds left.
SasuKe Vent'ten, Heaven'dan doğru ilerliyor, özür diliyorum. Başlangıç noktasında doğru çıkacak ama iki oyuncu farklı açılardan orayı kontrol ediyor. SasuKe de ilerlemekten vazgeçti. Burada silah korunacak gibi duruyor. Kiwi bir tarafta tutarken XiSTOU ile burada Unity yaklaşıyor.
Ama gelecekler.
10 seconds left.
<laughs> Çok zekice geçti oradan SasuKe ve Glove'u yakalamış oldu dayı.
Bir de infoyu verdi. 3 saniyeleri var. Tabii ki de Spike kurulmayacak. Zaten Spike çok çok uzakta. Kiwi bir tane skor buldu. Dash'i attı. Oradan az canlı
Ortayı kullanmak istiyor. Savunma tarafındaysa Oksijen. Savunmanın ağırlığını A'ya vermiş durumda. Ortada bir trap var. Daha doğrusu Vent'in içerisinde bir tuzak var. Ve MOJJ Vent'e yerleştirildi. Kiwi B'una gitmeyi tercih eder mi?
You should run.
Hücum ekibinin burada tercihini görüyorsunuz. Belli açıları tamamen boşaltıyor. Bu daha çok A için sanki kullanılacak ama yavaş yavaş B'ye doğru geldi futbolist ve şimdi spawn'a doğru hamle yapılacak. Kiwi yine sızdı.
I've got your trail.
Toronto Sterben'i yakalamış. A'yı arkalayabilirler. SasuKe rotasyonu kesmeye çalışırken m1tez'i yakaladı Toronto.
Finish.
Operatörle bekleyecek. MOJJ silahın ucunu fark etti tabii ki. Bir prefire geliyor. XiSTOU Sasuke'yi bulunca tekrar 3 ve 3'teyiz ama A site futbolist tarafından kazanıldı ve aynı zamanda yerden bir operatör buldu Kiwi.
3'e 3'te yine avantajı sahipler nispeten.
My camera is destroyed.
MOJJ yakında, XiSTOU yakında olduğunu biliyor oyuncularının. Rakip oyuncuların. XiSTOU buraya oynayacak ama arkadan Kurt geliyor. Kurt'la birlikte oynamayı tercih edecek. Oraya bir duvar kurulmuş. Duvar kırıldı. qRaxs'ın burada olduğunu tahmin etmeyebilirler. MOJJ bir tane skor buldu. Güzel de döndü. Unity skoru alıyor.
O
Remaining.
qRaxs takasını aldı.
ulti var.
Player standing.
Unity'nin ultisi var dediğin gibi. Ultiyi aktif edecek.
Initiated.
Kiwi'nin hem ultisi hem operatörü var yalnız. Burada oynamayı tercih edebilir ama çıkması da gerekiyor yavaştan.
Tek bir yer, tek bir yer var. O bakmadı bile. Denge var. Unity Toronto.
Ve şimdi bakma.
Bu operatörü kullanırken glovee açılıyor, m1tez açılıyor. Bir fight yaşanmak üzere. Kiwi düştü. m1tez tarafından yakalandı. m1tez ardından bir de Sasuke'yi düşürdü.
m1tez.
Erken bölümde bir baskı kuruldu ortada ve sonuç getirdi. İki skorla buradan ayrılacak Oksijen.
No more charges left.
İki skorla ayrılacaklar. Round'u da kazanmak için çok ciddi bir hamle yapmış oldular. qRaxs'ın yalnız ultisi var şimdi. Orta kontrolünü aldıktan sonra qRaxs takım arkadaşlarını kaldıracak ama abi nerede öldünüz siz diyor. Nasıl burada öldünüz diyor. <laughs> Takım arkadaşlarını aradı. Kiwi'yi de kaldırdı. Kiwi operatör tekrardan atılacaktır sterben tarafından. glovee ortada iki oyuncunun bilgisini aldı. İki oyuncunun orada olduğunun bilgisini verdi takım arkadaşlarına. Kiwi operatörle birlikte şimdi burayı bekleyecek. Aynı anda 3 kişi çıktılar. B tarafına, B Heaven tarafına yaklaşıyorlar.
Here.
Alarm bot da koyuldu. glovee sesleri duyuyor. glovee işareti verdi takım arkadaşlarına. Riskli bir açıda ama Çok güzel tahmin etti açıyı.
40 saniye. 40 saniye.
Sterben rakibini görmeden duvardan vuruyor. Dediğin gibi 40 saniye 4'e 4'e getirdiler yalnız durumu. İçeride Unity var. Sterben burayı hızlandırıyor, ilerlemeye çalışıyor.
30 seconds left.
Orada Taret ateş ediyor. Taret ateş ederken Unity çıktı, skoru aldı. Kiwi bir tane skoru buldu.
Spike down B.
Kiwi ikinciyi arıyor. Unity'den bir skor daha.
Ekstra.
MOJJ takasını aldı. 2-2. Toronto çok ekstra.
Ekstra bu. Toronto aşağı bakması lazım. XiSTOU ilk kill'i çıkardı.
Enemy remaining.
Şimdi site'in içerisine doğru ilerleyecekler mi? 14 saniye var.
Spike planted.
Plant geldi. qRaxs'ın nerede olduğu belli. Bir headshot daha geldi.
Headshot geldi.
qRaxs üstüne doğru XiSTOU gelirken şarjör değiştiriyor ve özellikle haritanın savunma tarafında çok güçlüsünüz ama hücumda taktiksel
Zistu.
You should run.
çeşitliliği biraz zorlayan bir komp olduğunu söyleyebiliriz bazen. Ultiler çok önemli. Bu ultilerden bir tanesi hücum ekibinden geliyor. Toronto bir inisiyatif alacak. Geliyor buraya, pick almak istedi. Vuruşu kaçtı. Dash'i yeter mi? Emin değilim. Yetti son anda. m1tez orta bölümde gelen bir kill var ama takas anında geliyor. Takasla birlikte aynı zamanda qRaxs ultiyi kullandı. Toronto bir kill çıkarmış. XiSTOU yakalandı site içerisinde. SasuKe sütunun etrafından dönecek. Toronto'yla etrafında oynuyorlar bu sütunun ve düelloyu kazanan SasuKe oldu.
Ohoho, SasuKe.
Sterben en büyük tehdidi, kalan en büyük tehdidi yine ortadan kaldırdı ve glovee tek başına Futbolist farkı 1'e indiriyor.
Futbolist farkı 1'e indiriyor.
Spike planted.
Kötü başlamamışlardı aslında ama m1tez qRaxs'ı vuramayınca, qRaxs'ı vuramadığında ultisiyle birlikte qRaxs takım arkadaşını hayata döndürdü ve sayı avantajını yakaladı Futbolist. Oradan sonra da hata yapmadılar açıkçası. Burada glovee denemek istiyor ama ilerleyemiyordu. Geri de çıkamıyor istediği gibi. Bir de Glove'un burada olduğunu öğrendiler.
MOJJ da
Sasuke'den çok orta tarafı kontrol etmeye çalışıyor.
Evet. Ve iki tane Ghost var savunma ekibinde. Şimdi qRaxs site'ın içerisinde tekrar peek almayı tercih etti. Kiwi oldukça dikkatsiz, oldukça hazırlıksız.
Büyük hata.
Çok basit bir kill verdi. MOJJ yalnız bu yetenekle birlikte m1tez'i düşürürken bir kill de silahıyla buldu glovee.
MOJJ.
Şimdi takası almış. Öncesinde yine qRaxs'ın getirdiği bir skor vardı. glovee yakalandı. Tek başına XiSTOU var. Bu fight'ı kazanması lazım.
Down B.
Kazandı, arkasını döndü fakat 40 saniye var.
Çünkü artık sadece qRax'ı
glovee bir flash da buradan patlamak istiyorlar. Duman bulutu içerisinde dash geldi Toronto'dan ve Heaven kontrolü sağlanmış oldu bu şekilde. 30 saniye. Killjoy bir yandan da gözüm onda, ortadan hareketlenecek Toronto.
30 seconds left.
Şimdi taretin kırılması lazım. Tareti kıracaklar. Sterben hamle yapmaya başladı ve Spike düştü.
Spike düştü.
Bu büyük bir dert, büyük bir bela. Toronto kör. O da yakalandı. m1tez 2 kill birden geliyor ama Spike hala girdi ve o Spike'ın bir şekilde alınması lazım. Sterben el koydu ve Spike onun, kimse alamıyor. Sterben gelecek, Unity var. O da nasibini aldı.
Sterben.
Artık sadece XiSTOU ve Zistu'nun yapabilecek hiçbir şeyi kalmadı. Futbolist 11'e ulaşırken. Hızlı bir şekilde başlayacağız.
Yani
Şimdi Toronto bu jet ultisini kullanacak.
ulti açıldı.
Kaplan geliyor SasuKe tarafından ve anında kırıldı. Burada çok fazla oyuncu tespit edebildi mi emin değilim. Toronto içeriye şimdi duman bulutuyla girdi. Yine spawn tarafında MOJJ 2 kill birden çıkartıyor.
MOJJ.
glovee takası getirdi. Pick gelecek Sasuke'den, dikkatli olması lazım. 2-1 değişim yaşandı ve şu anda üstünlük futboliste. Yine site'ı bu şekilde kaybetmiş oldular. Bence çok büyük bir sıkıntı yok.
Canlar çok az ama.
Ve Unity ekranlara doğru ilerleyecekler. Yakındaki oyuncunun farkındalar. SasuKe ilk kill'i çıkardı. Ulti kullanmadı. Diğer oyuncunun da farkında zannediyorum. Unity geldi üstüne doğru. İstediği kill'i buluyor. 3 ve 2'de glovee karşılamaya çalışacak. Rakip oyuncuları site'e geçirmek istemiyorlar. Özellikle Glove'un canı biraz fazlayken bu fight'ları kazanması lazım ama ilk etapta iyi hasar veremedi. Geçişteki diğer oyuncunun farkında. Şimdi bu kill'i çıkartacak. Bir flash var. Bu flash'ı kullandı Unity.
Placing swarm grenade.
Heaven'a doğru çıkmayı tercih ediyor. Bir yetenek kullandı.
Kiwi.
Kiwi tarafından yakalandı. Unity atlayacak ama onu yakalayan da atılan mermiler ona isabet ediyor.
Kurşun arkasında
Şimdi Sterben oraya doğru bir smoke bırakacak. Flashback'le burayı savunabilirler. Yine SasuKe flash'ını hazırladı. Bu flashback yapacaklar. Açıldılar. İki oyuncu birden görüyorlar. L'den gelen bir oyuncu var. SasuKe onu yakalamayı başardı.
SasuKe.
Çok kritik. SasuKe daha fazla ayakta kalabilecek mi? Harika headshotlar. Ultisine dayandı. Son 28 saniye. Ulti üzerine doğru gelecek.
Sasuke.
Unity kırdı ama SasuKe bu sırada arkadaşını düşürdü. Unity iki oyuncu karşısında ve SasuKe kale gibi A site'ın içerisinde SasuKe mükemmel bir round geride bıraktı ve bu seride ilk haritayı kazanan futbolist oldu.
Sasuke.